Evet, aynı üçgenin iki dış açıortayı üç farklı biçimde çizilerek aşağıdaki şekiller oluşturulmuş. Evet, şekilde x, y, z açılarını görüyoruz. 12x eşittir 15y eşittir 20z olduğu söyleniyor. Bunu bir alalım. Bizim şu anda neye ihtiyacımız var? 12, 15, 20'nin ekokuna ihtiyacımız var. Ekokları 60'tır. O zaman ben x'i 12 kere 5 60 olduğu için x'e 5k dersem 15 kere 4 60'tır. Y'ye 4k derim. Z'ye de 20 kere 3 60'tır. 3K derim. Şimdi şu üçgenimizi bir alalım. O üçgeni alalım. Tüm üçgenleri aynı şekil üzerine yerleştirelim. Şimdi yerleştirirsek ne olur? X dediğim açı şurası, 5K'ya eşit yerine yazıyorum. Y dediğim açı burası. Doğrusallık oluşacak açıortaylıktan dolayı 4K olacak. Z yerine de 3K yazacağım. Burada büyük kırmızı üçgenin iç açı ölçülerinin toplamı 180'dir. 5K, 4K, 3 daha, 3K daha, 4, 3 daha 7, 5 daha 12K'dır. 12K 180 olursa 180'i 12'ye bölerim. K'yı 15 olarak bulurum. Benden istenen neydi? X soruluyor. X neye eşitti? 5K'ya eşitti. 5 çarpı 15'ten X'i 75 olarak bulurum. Cevabımız D seçeneğidir.